Seni tanıdığımda kullanılmış yapraklar gibiydin. Sanki bana yer yoktu. Ben sadece senin boşluklarında küçük notlarındım hayatında. Zaten sen de beni küçük bir not kağıdına bırakıp gitmemiş miydin? Kaybolsam da umrumda olmayacakmışçasına büyüyorum bak kendi yapraklarımla. Küçük küçük notlarla, büyük yaralarla. Ve her seferinde sana yer bırakıyorum boşluklarımı doldurursun diye. Sen şimdi okuyorsun ya, bilmiyorsun. Ama eksiklerim var, yıpranmış ve yırtılmış yapraklarım. Ben çünkü o yaprakları bazen bir adam için sofra bezi, bazen bir çocuk için uçak yapıp gökyüzüne attım. Ve bazen de gözyaşlarımı akıttım. Şimdi sen bul, bul anne, nerede hata yaptık? Eksik yapraklarımı bul, yıpranmışlıklarımı bul. Bul ki yeniden okuyalım birbirimizi.